Herkese merhaba millet. Bugün sizlerle birlikte I am Boncuk adlı hesabımızla beraber yeni açtım bu hesabı. Yeni bir seriye başlayacağız. Bu serimiz birazcık daha çöpçülükle başlayacak. Hiçbir şekilde yan hesaplarımdan destek almayacağım. Aldığım tüm zırhları vesaire, yapabileceğim tüm vesaire itemleri bile bir iyileştirme şamanımız olacak. Tüm hepsini kendi imkanlarımızla bu çarın sadece kasabildiği noktaya kadar getireceğiz. Birazcık uzun bir seri olacak bu. Yani normal işte yan karakterimden örnek veriyorum günde 50 won 60 won kasıyorum. Geleyim buna bir tane item alayım 5 levelde bitsin gibi tarzında değil de birazcık daha uğraşacağız. Altın küpelerimizden sadece 35 levelde bırakacağız ilk başta. İşte güzel bir şekilde bu hesabımıza dizmeye çalışacağız açıkçası. Hadi başlayalım, birazcık hesabımızı kasalım. Sonra ilk başta yapacağımız tek şey çöpçülük. Çöpçülükle yolumuza bakacağız. Çöpçülük olmadan ilk levellerde özellikle bu tarz sunucularda bir gelişme sağlanmayacağına inanmıyorum. Yani kolay kolay sağlanmıyor sıfır katkısız bir şekilde. Zaten server almış başına gitmiş. Biz de ikinci köyde güzel bir şekilde çöpçülük yaparak aynı zamanda kral eventindeki bu çöpçülüğü değerlendirerek sizlere nasıl para kastığımı göstereceğim. Hadi başlayalım. Şöyle ikinci görevimizi tamamladık. Bakalım HP'li bir şey geldi mi? Gelmedi. Biz hesabımızı burada 10 levele kadar kasacağız. Sonra Çırağan sandığından çıkan binekle beraber hop ikinci köye gideceğiz. Oradaki en azından çöpçülüğümüze başlayacağız. Aynı zamanda hız skillimizi açacağız. İyileştirici yapacağım hesabımı. Ondan sonra devam edeceğiz. Ben sizlere göstereceğim güzel güzel noktaları. Yerden şöyle bir deri ayakkabı artı 2 bulduk. Hızımıza hız katacağız. Devam edeceğiz kardeşim böyle. Bu seri birazcık bence hızlı gelişecek. Sadece 35 levelde VS videoları da bu hesapta gelecek. Şimdi hesabımızı 10 levele getirdik. Şöyle yerden çarçöp bulduk. Yeni aldım zaten bunları da. Şöyle üstte yanıyor. Şöyle hemen bir reddedelim. Bunları da satacağız. Ondan sonra ayakkabımıza basabilirsek artı 5'e basıp devamında hop para etmiyormuş. Devamında yolumuza bakacağız. Bunları şöyle bir gömçüreyim. O kalsın. Paket bize lazım olacak. Kaç para ediyormuş bakalım. O 24K. Hop bu da 50K. 143K paramız var. Şu üstümüzü tamamen boşaltmak istiyorum. Şöyle pat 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 vuralım. Yanlışlıkla şunu satmayalım. Bizim için değerli şu an bu. Bunları da şöyle bir satalım. Kalsın şura böyle. Bunu da şöyle sattık. Şimdi ikinci köye gideceğiz. Kırmızı ikinci köye. Sonra devam edelim. Bu arada iyileştirmeci skillini açacağız demiştik. 30 levele kadar en azından hızlı takılacağız. Birazcık para kastıktan sonra hareket hızı itemlerimizi hallettikten sonra hop şuradan da 7 hareket hızı alacağız. Şöyle vurduk mu da 180 hareket hızımız var şu anda. Şunu bir artı deneyelim birazcık. Hadi 4 5 ol bakalım. 5 olursa iyi şimdilik. Birazcık daha hareket hızı sağlar bize. Tamam. Şimdilik güzel. Hızımız şu anda 183'e ulaştı. 200'e az kaldı. Bir tane hız taşı artı 3 bulup eğer zırhımızı da takarsak güzel bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi buradan hemen çöle gidiyoruz. Çölden de geri çıkacağız. Selamun aleyküm. Çölden çıktık. Şu kapıdan geri geldik. Şimdi yerden alacaklarımız böyle dolunay kılıcıdır. Herkes hızı iksirleridir. En azından ilk başta birazcık daha kendimizi geliştirebilmek adına. 18 port. Bu bir şey yapmaz ama pazarımızda en azından satabilmek adına bunları biriktireceğim. Birazcık daha 100k, 200k, 100k, 200k böyle başlayacağız. Devamında işte dönüşüm küreleri buldukça Her yerde zaten şu anda okçu var deli gibi. Şöyle bakalım hemen şu gümüş define sandığını alalım. Başka var mı? ETP'lik başka bir şey. Heh, şunu da alalım. Bakalım 2000 EP gelmiş mi? Gelmemiş. Devam ediyoruz. Aynı zamanda çam ve yelpazelere de bakalım. İçlerinden belki güzel güzel şeyler çıkabilir. 12 zekalı vesaire olabilir. Şu taş yelpazeyi beklemeye gerek yok. Yan tarafa gidelim tekrardan. Burada böyle boydan boya okçularımız var bizim. Bizim pasif para kaynaklarımız hiçbir şekilde bizim olmayan ama arkadaşlarımızın tabii ki de Vayne olmadığı için toplayamıyor. Veya toplama gayretinde de bulunmuyor. Yani şimdi diyor ki dönüşüm küresi atsa atsa diyor 10 tane atacak diyor. Dönüşüm kürelerin tanesi 5M zaten. Hop geyik boynuzu yay bulduk bir tane. Alalım bakalım. 12 ort olmaz. Devam ediyoruz. Şimdi olay şu. Adam diyecek ki 50 M mi kasacağım diyecek günde diyecek. Ama bilinmiyor ki burada dolunay farmı da veya geyik boynuzu yay farmı da çok güzel bir şekilde yapılabiliyor. Arkadaşlarımız burada kasmasın diye de general atıyorlar her yere. Bence atılması normal mi? Bence atılmaması gerekir. Saçma. Adam orada kassın bırak. Zaten buradaki kasan her şey en azından iç piyasada yine dönüp dolaşıp oyunun canlanmasına kadar beğenilebiliyor. Yani oyunun ilk başlarında böyle değildi bizim oyunumuz en azından. Sonradan gelişti Ruby. Bir anda hype oldu. İlk başladığında bu kadar hype değildi. Ki herkes bu serverda oynamıyordu. Ama daha sonra devamında da geldi. Gelmeye de devam ediyor. Ya burada birazcık daha zaman geçirmekle alakalı. Hop bir tane daha dolunay bulduk. Kaç? 19 ort. 30 ort üstü her şey para edebiliyor. Aynı zamanda geyik boynuzu yay da 30 ort para edebiliyor. Bilginiz olsun. 28'lik küpelerin 10 yarıları da para ediyor. Burada yarı efsunu işliyor. Şuradan devam edelim. Ben buldukça artık açayım. Şunu bulduk, bunu bulduk gibi gibi olacak. Devam edecek. İlk dönüşüm küremizi bulduk yerden. Hop 5M'yi şuraya atalım. Güzel bir başlangıç. Bakalım ne kadar toplayacağız, neler yapabileceğiz bu içeride. Devam ediyoruz kardeşim. Devam. Bakın bakın. Bak sanki Uhud tepesi bak. Burası bir sürü okçu. <laughs> Bir tane abonoz küpe bulduk. 200K'ydı bu. Bunu da şöyle hemen arkamıza atalım. Evet. Neredeyse bir dönüşüm küresi fiyatındaki Uzi sanat sanatını bulduk. Bu da ortalama 3.5 ila 5 M arasında satılıyor. Bazen 7-8 M'ye kadar görüyorum. Biri mesela direkt G açmak istiyor. Aha bir tane daha dönüşüm küresi. Hop bunu da alalım. Bakalım neymiş bu? Büyük ihtimal yabani uşak. Aynen. Bu da yabani deli, yabani uşak yani. Aynısı. Bir 5 M daha. Şöyle göstereyim. Şu anda 5 dakikalık geziyorum. Daha 3. CHM'deyim. CH'yi de göstereyim şöyle. CH3'teyim. Daha 3 tane güzel item buldum. Aha bir tane daha savaş sanatı. Bu da ortalama 1.5 M ediyor. Şunu da çekelim. Bunlar da seri seri satılıyor. Hop gelelim buraya. Burada bir şey var mı? Şuna bakalım. Ne var? Devam ediyoruz. Ben yine buldukça açacağım. Şunu da atalım. Şimdi OBS'i açmadan önce bir tane daha buldum dönüşüm küresi. Bu da yabani uşak buldum. Güzel ilerliyoruz bence. En azından şu anlık göstereyim. 2 tane Uzi'mizden var. 3 tane küpemizden var. Ya küpeleri de atabilirim açıkçası. Küpeleri pazara koymaya gerek yok. Sadece küre ve en azından savaş sanatı kağıtlarını koysak.
Beceri kitaplarını. Bunlardan da güzel bir kar elde edebiliriz. Ben şöyle bir güzel bir ortalamalı yay veya dolunay bulabileceğime inanıyorum bu videoda. Bulabilirsek de videomuzu öyle kapatırız. Bulamasak da bulana kadar devam kardeşim. <laughs> O güzel ortalamalıyı bulacağız. Güzel ortalama dedim de ilk başta yani bir 30-35'i bulsak yeterli. <laughs> Gidip de öyle saatlerce aradım 40 ortalama bulamadım tarzında değil. Hop bak 24. 24 mesela satılıyor bu arada arkadaşlar. En azından bir 10 M eder. 30 ortalamalarda ortalama 2 won gibi bir değere satılıyor. Bence güzel. Devam edelim. Şöyle bir yukarılara da çıkalım böyle. Yüzlük bayır çıkıyoruz kardeşim. Bak adam atmış mesela. Büyük ihtimal düşük ortalamalar. Ama mesela 4 efsun. Biz de atalım bunları. Gerek yok. Tık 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 tık. Tamamdır. Bir C'ye atıp tekrardan geliyorum. Şunları da şöyle bir düzenleyeyim. Şimdi şöyle yerde bir tane dolunay kılıcı gördük. Alalım bakalım ne çıkacak. Bir beç. Olmaz. Hadi kardeşim çalışmıyorsunuz ya. Normal haydi kardeşim. Haydi yaylayın kardeşim. Küçük ordularımız. Haydi bakalım burada kim varmış? Kuz delisi. <laughs> Manyak herif. Kuz başka bir anlama geliyor. Arkadaş tabi ban yemez ama bu nickten anlayan biri gördüğünde <laughs> gülebilir. Yani bu event var ya çok değerli geliyor bize. Evet bir tane daha yabani uşak. 20M kastık şu anda. Ha 4M'den bile saysan çok güzel para. 16M para. Şunu da saysak. Yani şurada ortalama 30-35M para var. Yani Razador yapan adam bu kadar kazanmıyor. <laughs> Bu kadar sürede en azından. Daha şu an değiştirdiğim 7. CH ve 6 CH'de tekrardan C1'e geldim. 6 CH'de bu kadar para kasmış olduk. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane daha Wuzi'mizi bulduk. Hemen göstereyim. Şöyle 3. Wuzi oldu. Burada bir tane daha bir şey vardı. Nerede? Ha, at evcilleştirme. Bunlar da 600-700K ediyor. Hesabımız böyle 10 levelden birazcık para kasalım. İtemlerimizi alalım. Ondan sonra başlayacağız bununla da. Bir tane daha küre bulduk. Şunu da bir alalım bakalım neymiş. Yabani piyade. Bunlar da 150-200K'dan koyalım ya. Bunlar da para eder diye düşünüyorum. Başka var mı? İşte finelere de alalım. Bunlardan XP çıkıyor. Aha da bir tane daha bulduk. Bakalım neymiş bu? Yabani uşak. Evet güzel. 5M daha geldi. Şöyle koyayım. 25M para var. Hadi 4M'den bile saysan 20M para var burada. Bir tane daha Uzi bulduk. Şunu da alalım. Güzel güzel. Dördüncü Uzi'miz oldu. 6 tane küremiz var. Bir tanesi dandik küre. Devam ediyoruz kardeşim. Beyler dilenci hesabımızla 31 ortalama dolunay çıkardık.
<clears throat>
Bir won eder mi lan beyler?
Bilmiyorum.
Ben 30 ortalamayı attım bir ondan gitmiyor.
Neyse bakarız bunun. Kanka tam 31 ortalama bak. Tam 31 ortalama.
Ama hastasına gider kanka. 6 olsa
Hastasına gider. Bir tane daha bu arada küre çıkardık.
6 alır.
Yabani uşak bir tane daha çıkardık.
Alırdım ben.
Biz yine böyle çöpçülüğümüze devam. Ben inanıyorum ya böyle bir 40 ortalamaya yakın böyle bir yay çıkarsak bile yaylar 6-7 won para ediyor bu arada. Herkes yaycı olduğu için baksana. Başka karakter yok. Yaylar para ediyor. Bakalım şöyle bir etrafa dolanalım. Devam ediyoruz. Biz böyle tavaf edip geliyoruz. Şöyle göstereyim. 4 tane buzi çıkardık. Pembe kitaptan ismini söyleyemiyoruz. Bence bunun ismini söyleyebilen bir adam varsa gelsin karşıma. Yusuf, Pembe Savaş Sanatı kitabının ismini söyle.
Villo Villeozi.
Hayır. <laughs> Dur lan şeyden Google Translate'ten bakacağım.
Walioa.
Value. <laughs> Bizim Veli diyorlar kanka buna. Aha ağacın altında bir tane daha var. Aldım. Ne çıktı?
Al lan artık. Güzel. Bir tane daha yabani uşak. Artıyor kardeşim. Artıyor. 7 tane oldu. Aha şurada bir geyik boynuz yay. Koştur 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 koştur. Ne geldi bakalım? Kardeşim açın yolu. Çöpçü geldi. 16 ort geldi. Para etmez. Bu arada abonos bilezikleri de alıp bakıyorum. Bir şey var mı içinde? Çıkıyor mu çıkmıyor mu? 20 şeytan gelse 2 won. Arkadaşlar yani 10 yere gelse 3 won. Atalım çöpe. Bunu da çöpe. İnanıyorum ya çıkacak. Alacağız. Bugün 31 ort. Yarın 41 ort. Ertesi gün kaç ort Yusuf?
1'den 42'ye.
Canlı canlı çıktı dur. Lan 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 öldürme lan öldürme lan. Dur dur. Alacağım ben bunu. Kesin uşak. Lan dur oğlum dur. Heh, aferin. Eyvallah kardeşlerim. Meskun mahal. Oh. Egzo ETP aldık, ne çıktı? Yabani piyade. Ulan. Şimdi dedim ki gideyim bu itemlerimizi pazara koyalım. Bu arada Dolunay bu kadar para etmiyormuş. Bir baktım 9M'ye var, 10M'ye var. Ulan dedim hayal kırıklığına uğradık. Ne kadar güzel bir won kastık demiştik ama orada kasamadık. Burada 5M'ye var. Diğerleri böyle 300K, 500K, 1M, 2M. Şu madencilikler güzel para ediyor. 4M'ye kadar çıkmış. Value kitapları da 2M'den koydum. Arkaya geçelim hemen. Uzi'leri de 5M'den. Diğer şu dönüşüm kürelerini 500K, 400K'dan. Diğerlerini 400'den koydum. Fiyatlar bence uygun. Bence birkaç saate çekilir çoğu. Ve pazarımızı kuralım. Satış olduktan sonra da birazcık itemimizi alalım. Sonra birazcık farma oturalım. Birazcık metin keselim. Bir şeyler yapalım. Dolanalım öyle. Böyle koyduk. Pazardan çekilen itemler toplamda 78M vermiş. Yay çekilmiş. Küreler çekilmiş. Buziler çekilmiş. Mı koydum acaba? Ama bayağı gitmiş birkaç itemler. Oyundan da atmış. Çok kolay bir şekilde attığını tahmin ediyorum. Çünkü bunların hiçbiri satılmamış. 3-5 saat yoktum ortalıkta. Böyle ama bir kalkan bulduk. Bunu bir alayım diyorum açıkçası. 9 kalkan 9 kask alalım. Zırha en azından şimdilik gerek yok. Yani şöyle gerek yok. Gelin bir artı 3 hız taşı alalım. Artı 6 normal zırh basalım. Öyle devam edelim. Böyle keşiş şapkası da var. Keşiş şapkasını da alalım. Bunları takalım. Diğer item bulunca geliyorum. Şöyle kaskımızı kalkanımızı aldık. Bir tane de pembe elbise bulduk. Bence güzel. 27,5. Bir tane de normal zırh alırız artık. Ona yansıtırız da taşımıza takarız. Aldık. 10 M'miz var. Bir tane pet al, bir tane binek alacağız biz. Binek alalım bakalım. Al kaptan yazalım. 4.5 M ne yaptınız lan? Yusuf.
4.5 M'ye çok mu diyor?
Oğlum şu an 10 M param kaldığı için çok bence.
Bak bu yıl
Fakirim. Olsun ama eğlenceli ya. Şimdi metin falan keseceğiz kanka. <laughs>
zekatımı vereyim mi?
Yok kardeşim. Yardımsız hepsiz kardeşim. Yardımsız hepsiz bir oyun oynayacağız. Eğlenceli eğlenceli. Ne yapalım? Başka serverda mı oynayalım kardeşim? Kendi serverımızda oynarız yardımsız hepsiz. Daha iyi.
Posta kutusunun dili olsa da konuş.
Hayır kardeşim. Posta kutusu yok. Demiyoruz kardeşim. Hayır ben yoksa posta kutusundan bir şeyleri kabul edilebilecek potansiyelde bir insan mıyım?
Tabii ki hayır. Ben hiç öyle bir imada bulunur muyum ya?
Tabii ki de. Tabii ki de bulunamazsın kardeşim. Çünkü biz davamızdan vazgeçmeyiz. Yeşil var mıydı ya? Yeşil de var.
Piyasada yok. Gri var mı? Sadece beyaz varmış lan. Piyasada şu an. Neyse ya, çekelim bir tane. 4.5 M'de buradan. Şimdi 18 levele geldik. Bir beceri sıfırlama yapacağız. Yine ikinci köyde çöpçülüğümüzü yapacağız. Devamında oradan kazandığımız parayla gideceğiz, cennet bilezik artı 4 alacağız. Onları artı 6'ya basıp veya artı 5'e basıp onları satarak da birazcık daha paramızı katlamaya çalışacağız. Öyle basalım. O tekte oldu, güzel. Şöyle yerde bir dönüşüm küresi gördük. Şunu da bir alalım. Bakalım ne çıkacak. Güzel. 5M daha. 4.5 5M daha. Hanemize yazdık. Birazcık ben dönüşüm küresi işte itemleri toplayayım. Böyle bir yay almıştım ama 15 orttu. Birazcık oradan getiri sağlayalım. Tekrardan bir itemlerimizi güncelleriz. Yani ilk başlarda böyle seri seri farm yapabiliriz. Birazcık level, birazcık item, birazcık level, birazcık gelip burada çöpçülük yaparak. Diğer türlü yani nasıl desem bir 10 levelde 70-80 M kasmak birkaç saat içerisinde bu bence bir sıkıntı. Yapamaz bence hiçbir adam. İtemleri yok, hiçbir şey yok. Gelecek buraya hafifinden, tıkırından. Abi bir K atamıyoruz bunu. Şöyle dönüşüm küresi çıktı. Bakalım alacağız onu. Bir yandan da hidra yapıyorum yan çarımda. Tam hangi dönüşüm küresi? Uşaktır inşallah. Uşaktır kardeşim. Alıyoruz. Güzel. Yabani deli çıktı. Yabani deli uşak zaten aynı. Devam ediyoruz. Bir tane de yabani piyade bulmuştum yerde. Onu kayda girmedim. Beyler itemleri yine topluyordum. Şöyle yabani piyadeleri, uşaklara vesaire 5 tane küre buldum. Yine 31 ortalama geldi Dolunay. Şöyle şunu kenara koyayım. Şurada da bir tane daha 31'imiz var. 2 tane 31 ortalama. <laughs> Bayağı artık şanssız mı diyeyim, şanslı mı diyeyim bilemeyeceğim ama yaya gelse en azından bir won eder. Bu sefer bir won eder ama bunlar 10 M etmiyor. 10 M 10 M. Az. 20 M buradan. Böyle kürelerimizden de zaten 3 tane uşak aldık. 15 M bu. Bu da 5 M diyelim. 20 M etti. Para kasmaya devam ediyoruz. Bir ben burayı doldurayım. Sonra pazar açacağız. Sonra da videoyu sonlandırırız. Bir yandan da çekilişimizi bu videoda sonuçlandıracağız. Kime çıktığını göreceğiz. Biliyordum be. Bak bak yayına hemen gireyim dedim. Bak. Muah, 40 ortalama GB'ye düşürdüm. 40 40. Bu ortalama inşallah bir 5 <laughs> vardır. Yoksa bayağı yıkılırız. Çok güzel. Bak. Şimdi hesabımıza var ya, bir itemler dizeceğiz. 25 levele kasacağız. Zaten birkaç daha böyle itemler daha toplayayım. Şuraya kadar topladım bu arada. Bayağı bir yabani uşak da buldum yerden. Ortalama bir 50 dakikada şu kadarcık item buldum. Bulunuyor mu? Çok rahat bulunuyor arkadaşlar. Gelin gelin. Çıkın çıkın gelin buraya. Buraya çıkın çıkın gelin. Bak. İnşallah 5 won eder. Pazara kurarken de göstereceğim bunun fiyatını. Belki 9 basıp da satarız ama 9 basacak yani kutsamayı heba eder miyiz? 50 tane kutsama versek 50 M'den. Paramız var mı? Yok. O zaman basmaya gerek yok. Bu bizim için çok bayağı bir dönüm noktası olacak. Bu 40 ortalamayı pıt diye bir sattık mı? 5-6 bana güzel bir getiri sağlayabiliriz. Devam ediyoruz kardeşim. Şurada bir çöpçülüğümüze devam edelim. Şu iki envanteri dolduralım. Sonra gideceğiz. Pazarımızı açacağız. Paramızı alacağız, alacağız, çıkacağız. Alacağız, alacağız, çıkacağız. Devam ediyoruz. Şimdi düşürdüğümüz 40 ortalama GB yayına 6 bundan arkadaşımıza satıyoruz. Pazarlık yaptık biraz. O değil. Şu. Pazarlık yaptık biraz. Artısı eksisi vesaire konuştuk. Videoya da içerik çıkması adına bir won aşağısına bıraktım ben. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşımıza da teşekkür ederim. Hemen aldı.
Sal Kral diye yazalım hemen. Sal Kral. Hemen devam ediyoruz. Bu 6 bunu güzel bir şekilde katlamaya başlayacağız. Birazcık daha, hatta ben bu itemleri pazara koyayım. Birazcık daha paramız artsın bizim. Ondan sonra işlemimize devam edelim. Şimdi adamın biri geldi bize şöyle bir 50 STR'de bir zırh verdi. Kostüm verdi, zırh diyorum. Şöyle şuna takarak. Bayağı şekil duruyor aslında. Bunu buna yansıtsak mı? Neyse biraz paramızı kasalım da. Videonun sonuna doğru bunu bakarız. Yansıtır mıyız, yansıtmaz mıyız? Şimdi satılacak itemlerimizin hepsini pazara koyduk. Şöyle kürelere 499'dan, yabani piyadelere 100k'dan koydum. Seri seri gidecek fiyattan. At evcilleştirmeleri de aynı şekilde. Fiyatlarımız bu şekil. Bence piyasanın orta derecede. Uzi'ler gidiyor. Bir adam geliyor mesela, çekiyor 20-30 tane G açmaya çalışıyorlar. Aynı şekilde Sunzi'ler de gidiyor. Ben şöyle bir 3-5 saat bu bir açık kalsın. Videoyu montajı bitene kadar bakalım kaç tane satılacak. Evet arkadaşlar, tarihi an geldi. Benim ilk defa birine karşılıksız bir şey verdiğim an. Çekiliş anı tarihi an değil. Bizim için <laughs> benim başka birine beleş bir şey vermem bence bir tarihi andır. Yusuf burada. Rod burada. Rod. Ses var lan.
Merhaba.
Verme lan verme.
Şimdi <laughs> şerefsiz. Şimdi bizimkiler de katıldı ama onlara çıkarsa zaten vermeyeceğim. Ya ilave olarak vereceğim. Örnek veriyorum.
Biz
Yusuf'a çıkarsa bir tane Yusuf'a bir kayıp vereceğim. İkinci çıkan kişiye de bir kayıp vereceğim. Yani bizim ekibe bile çıksa toplamda cebimden 2 kayıp çıkmış olacak. Bu da videoda söyledim.
ben ben 3 farklı hesapla katıldım. İkisi bana çıkarsa
Olmaz kanka. Sen niye öyle bir şey yaptın?
kazanma olasılığımı arttırmak istedim.
Altuğ sen inşallah öyle yapmamışsındır.
Hayır, ben tek çar.
Tamam. Şimdi çekiyoruz kardeşim. Ya winner diyoruz. Bir koyuyoruz. Ben robot değilim kardeşim. Ben saksı değilim. Hadi biraderim. Şimdi
Al bana çıkma. Yusuf Cengiz yanlış oldu.
Yusuf Cengiz merhaba. Oha merhabaya bak. Şansa bak adamın. İki kere çıktı. Hem ikinci oldu hem üçüncü oldu kanka adam.
Nasıl oluyor lan bu? Adam iki yorum yapmış.
İki yorum mu? Aynen iki yorum yapmış. Ana onları da mı? Bunu kapatmamız lazım kanka.
Bilmiyorum. Neyse önemli değil zaten.
Ya yani bir kişi çıktı sonuçta.
Yusuf Cengiz tek yorumla yapmış.
Bir dahakine bir dahaki çekilişte çift yorumu kapatırız. Yani tek yorum bazlı yaparız. Yani ilk defa kullanıyoruz bunu. Bu en azından siteyi. Yusuf Cengiz kardeşimize şöyle bir yazalım.
Ne bileyim.
Cengiz'i bulacağız. Yorumlardan kazanan arkadaşımız.
Nasıl?
Buna bir K app'i teslim edeceğiz.
Yok kanka değilim.
Beyler bu arada Yusuf'un nick'i bu. Herkese açık bir kullanıcı adı diye.
Yusuf'un hesabı bu. Rod'un hesabı da Altuğ Yazıcı. Yani bizim Yusuf o Yusuf değil. <laughs> Onu baştan söyleyelim. Sonra demesinler kendi ekibine çıkarttı diye.
Tabii efendim.
Verirken de zaten arkadaş yapacağız. Ama çok müsait ha kanka. Nick de <laughs> müsait. Bu arada Yusuf'un soyadı Akın, bununki Cengiz. <laughs> Onu baştan söyleyelim.
Adamı niye ifşaladın oğlum? Beni de ifşaladın.
Kanka bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs>
Şimdi sızan E-Devlet verilerinden adresimi de buldular. Al.
Kanka ne olacak ya? Kayseri'de oturuyorsun işte.
<laughs>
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 Kapı çaldı bir saniye. Aa, yemek sepetinden 10.000 TL sipariş vermişim. <chuckles>
Yusuf yarısını da bize vereydin kardeş. Buradan versin de en azından verdiğimizi teslim ettiğimizi gösterelim. Öyle yapalım. <laughs>